Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzun konsepti tamamen tırk diye değişir. Bundan sonra kanalda oyun videosu atmayacağım çünkü tutmuyor. Bildiğin tutmuyor yani. Elime birkaç tane saftirik, mandirik, canlarik 36 tane kart seçti. Geldi yani. Şimdi bu 36 kartımı şöyle göstereyim size. Hepsi farklı Uno kartlar zaten bilirsiniz Uno kartlarını. Özel kartların bazıları eksik. Neyse. Ben bunu buraya koyuyorum. Soktum kameramı. Olmuştur umarım. Şu an ben sizin gördüğünüz görüntüyü göremiyorum. Gene de merhaba arkadaşlar. Bugün size bir numara yapacağım. Kartlarla sizi şok edecek bir numara. Şimdi şey yapanlar var. Burayı açıyor. Bir tane kart seçtiriyor size. Burayı açıyor. Bakın burayı görüyor. Buraya koyduruyor. Şöyle tak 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 atıyor. Ben asla onlardan değilim. Durun. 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 Tutarım sizi, çekerim, vururum sizi. Neyse. Buradan ne yapıyorum? İki tane aynı kart seçelim. Şuradan şöyle açalım bunu. Açalım bunu. Ne var? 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 Burada bir yeşil bir var. Öbür yeşil bir nerede lan? Bakalım, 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 bakalım. Aha burada. İki tane yeşil bir bulduk. Aynı şekilde bakın. Bu kartların tak tak edişini çok seviyorum ben bu sesi. Seven bir insanım bu sesi. Şimdi diyeceksiniz ki bu yeşil birlerde bir hile var. Tamam, yeşil bir olmasın. Yeşil birleri ayırıyorum, buraya koydum. Karıştırıyorum şu an. Üstüne koyuyorum yani. Ne olsun o zaman? Bakıyorum bir. Tamam. O zaman mavi 8 olsun arkadaşlar. Aynı iki tane kart. Bakın şöyle. Görüyor musun? Görüyor musun ne kadar hızlıyım? Çok hızlıyım arkadaşlar bakın. İki tane aynı kart. Kapattım. Şu sesi çok seviyorum ya. Tok tok. İki tane olunca tok tok. Bir tane olunca şak şak oluyor. Yani ses değiştirme. Buraya koydum cebime ben bunu. Cebime koydum. Şurada cep var. Şimdi ben kamerayı iyice soktum. Umarım şu an kamerayı gözüküyordur yaptıklarım. Eğer gözükmüyorsa hayal kırıklığına uğrarım çünkü. Buradan diyorum ki size bir tane kart seçin. Örneğin bu olsun hadi. Siz mesela bana dediniz bunu seç. Nerede kamera? Şurada. Bunu kameranın önünde böyle sallıyorum biraz görün iyice. Sonrasında arkadaşlar ben bunu buraya koydum. Dipdüz bir şekilde koydum kesinlikle. Ant içerim ki onu yani böyle koydum. Hiç bakmadım. Koyarken falan hiç bakmadım. Ben bunu buradan alıyorum şimdi. Bunların üstüne koydum. Ben bunu kaybedeyim bir. Zaten gözümde gözlük olduğu için tam göremiyorum. Şaka yaptım, gözlük falan yok. <laughs> Gözlüğü çıkardım ya. Gözlük görmem engelliyor çünkü video çekerken. Sadece girişlerde kullanıyordum gözlüğü, artık tamamen sildim attım. Bu sayede daha iyiyim.
Böyle geri bu arada çok iyi bir karıştırma numarası öğrendim. Bakın burayı yarısını alıyorum. Gevşetiyorum iki tarafı da. Bunu bastırdığım zaman ve böyle çalkaladığım zaman her kart farklı bir deliğe giriyor. Her kart böyle. Her kartın girdiği delik farklı oluyor. Yani 4 tane kart var. İkisi tamamen böyle karıştırmış gibi oluyor. Bu da çok hem işe yarıyor hem de çok kolay yapılıyor. Tabii bu benim elim küçük olduğu için zor yapıyorum. Bu da benim zamanımı alıyor. Şimdi şuradan birazcık daha karıştıralım. Bu karıştırma şeysini ben kendim buldum bakın. Ortadan önden alıyorum, ortaya sokuyorum. Ortadakini alıp da öne sokuyorum. Bayağı güzel bir karıştırma şeklisi. Benim cebime koymuş olduğum kartlar var ya. Onlara şimdi geliyoruz. Şimdi onlara geliyoruz işte arkadaşlar. Kapat şunları ya aman. Şimdi onlara geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu kartları aşırı yavaş bir şekilde arkadaşlar. Bu ne lan? Dur elimden kaydı. Bakın görüyorsunuz hiçbir şekilde kapatmıyorum bakın. Ben bu kartları arkadaşlar alıyorum. Yavaşça alıyorum. Görüyorsunuz. Ben bu kartları kapattım. İki tane yesin. Bunun üstüne koydum. Karıştırmama gerek yok gibi geldi. Çünkü en üst, şu an en üstte sizin seçtiğiniz o ne seçmesi oğlum? Şu an en üstte şey ya oğlum dilim sürçüyor. O iki tane mavi neydi lan? 8 var evet değil mi? 8 mi? Aynen 8. Şimdi ben bu 8'i size göstermiyorum çünkü canım öyle istiyor. Allah Allah. Bu destede arkadaşlar hiçbir şekilde numaralandırma bilmem nedir. Yok. Hatta alayım ben bunu. Size de göstermedim zaten. Ben bu desteği alıyorum. Size veriyorum. Şu an karşımda bir insan olmadığı için ama siz bir numara yaparken karşınızda bir insan olacak tabii. Bu numara yaparken karşınızdaki bu seyirciye, numara yaptığınız kişiye bu kartları verin. İstediğin yere koyun. Bak cebine koy, oraya koy, buraya koy. Her yere koyabilirsin. Arkama koy, önüme koy, kafama koy. Her yere koyabilirsin. Örneğin kameraya çıkıyor mu bilmiyorum ama buraya koyuyorum. Çıkıyor mu lan? Çıkıyor tamam herhalde. İyi inşallah çıkıyordur. Yoksa ben hayal kırıklığına uğrarım. Büyük hayal kırıklığına uğrarım. Şimdi abicim şu sesi çok seviyorum ya. Tok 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 tok. Neyse. Konumuz bu değil. Konudan saptırmayalım kendimizi. İki tane kartım var. Çevirdim. Aynı. Bunu sol elime ben alıyorum ben. Bakın. Sol elime aldım ben bunları. Ta ta. Buradaki iki kartı şöyle yapıyorum. 1, 2, 3. Allah'ın hakkı 3'tür.
Benim iddiam şöyle. Ben buradan sizin seçtiğiniz kartı alacağım. İkisinin arasına koyacağım. Başlıyorum yapmaya. 1, 2, 3. Aldım. Bakın bu sizin seçtiğiniz kart bu. Koydum arasına. Koydum. Koydum ha. Bak sen hep koydum işte. İsterseniz bakayım bir karta. Koymuşum evet bakın. Çok güzel koymuş. Siz göremeyebilirsiniz. Bu biraz problemli. Buradan aldım ben. Sizin kartınızı böyle gösterdim size. Sonra buraya koydum. Yani siz göremeyebilirsiniz. Bu sadece sihirbazların görebileceği bir şey. Sizin görememeniz çok normal. Çünkü ben bir sihirbaz, hokkabaz. Hokkabaz deyince kapkaççı gibi oluyor. Hokkabaz demeyeceğim bundan sonra kendime. Ne diyeyim? İllüzyoncu. İllüzyoncu. Neyse boş verelim. Hokkabaz gibi bir şey işte. Ben sihirbazım. Sihirbazların gelebileceği bir şey. Ben bunu buradan aldım. Arasına koydum. Çok uzattım evet. Biliyorum ben de uzattığımı. Şimdi arkadaşlar bunu sizin elinize verebilirim. Vurabilirim. Çevirebilirim. Şöyle yapabilirim. Sallayarak çıkartabilirim. Şöyle kameranın dışından getirebilirim diyeceğim de. Kameranın dışına çekince bazıları öyle yapıyor. Çekince arkadan birisi o kartı oraya koymadı. Ne malum? Ne malum ha? Çok sinirlendim bir saniye sakin. Huh. Huh. Kalbim burada değil ki oğlum benim burada. Neyse boşver. Neyse. Çok uzun oldu. Bakın. Buradaki kart. Ben yapıyor. Numara ta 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 ta. Benim en çok tercih ettiğim numara budur bu arada. Araya bir tane kart gitti. Gördünüz mü? İşte o kart da sizin kartınız olabilir mi? O kartı ben böyle çevirip size göstermiş olabilir miyim? Bu kart da işte sizin kartınız oluyor arkadaşlar. Böyle bir ışınlama numarası var. Bakın abicim. Ta ta ta. Bak bak bak. Ta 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 ta. Çek şunları. Vur şuraya. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Aslında vururdum da şimdi. Ben bunu sizin kartınızı alıp buraya koyduğumda vurarak atardım da işte şey oluyor biraz. Ayıp oluyor biliyor musunuz? Şimdi siz mesela ben buraya vurdum diye siz de gidersiniz. Ailenize yaparsınız. Sonra gelirsiniz. Baba bak senin kartın bunun arasında dersiniz. Şöyle ona göstermezsiniz. Sonra bir koyarsınız böyle. Baban da sizin döver sizi böyle. Ta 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 döver sizi. Ta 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 döver. Ta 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 ta. Şöyle bakın. Ta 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 yapar size. Böyle bir numaram. Eğer bu numarayı size anlatmamı, açıklamamı, göstermemi, öğretmemi istiyorsanız <laughs> İstiyorsanız hiçbir hile yok bu arada kartlarda. Kartlar size gösterdim mi bilmiyorum. Ama şimdi açmayı deneyeceğim size kartları şuraya. Açtım, açmışımdır umarım. Şöyle bakın. Her kart çok farklı bir kart hocam. Her kart böyle farklı. Aynı kartlardan çok nadiri var. Bazı kartlar işaretli, işaretli kartlar olduğunca almamaya çalışıyorum. Böyle bir numara. Bu numarayı açıklamamı istiyorsanız abone olun, like atın, yorumlara yazın. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu üçünden birini yapın. Bu numaranın bir sonraki videoda veya en sonraki videomda, yani etkileşimi aldığım anda hemen size bu numarayı açıklayacağım arkadaşlar. Emin olun buna. Aa, videoyu kapatmadım. Videoyu kapatmayı unuttum. Herkes kendisine iyi baksın. Herkes mutlu olsun. Bu arada arkadaşlar size çok fena bir video geliyor demiştim ya. Maalesef gelemeyecek ama daha fenası gelecek. Ne mi gelecek? Paranormal olaylar videosu gelecek. Tabi şu an kar var. Yakın zamanda arkadaşlar bir video açacağız. Gizemli bir uygulamamız var. Bir uygulama bizi etrafta paranormal olayların yaşandığı yerlere götürecek. Biz de gideceğiz. Ve burada bu paranormal olayların yaşandığı yerlerde video çekeceğiz. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Aynı zamanda tir tir titriyorum korkudan. Çünkü ben bu uygulamayı daha önce yapan insanları gördüm. Ve ciddi ciddi büyülü, ondan sonra dağ etekleri, ıssız yerlere, ormanlara atıyor genelde. Tabii bizim bulunduğumuz yerde bu orman olmadığı için o kadar korkum yok. Ama yani burası da yani o kadar şehrin ortası gibi bir yerde değil. Sadece şehrin ortasında yapsam maalesef bir yer olacağını zannetmiyorum böyle. Beni atacağı bir yer olacağını zannetmiyorum. En fazla insanların mülküne atar beni. O da çok tehlikeli olur. O sebepten köyde olmam daha iyi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bu sihirbazlığı yapamıyorum ama parmağımla kapatıyorum.